Soyut isim nedir? Soyut isim örnekleri. Soyut isim nedir? Beş duyu organından biriyle algılayamadığımız, var olduklarını hislerimizle ve düşünce yoluyla bildiğimiz kavramları karşılayan isimlere soyut isim denir. Soyut isim örnekleri: aşk, sevgi, kaygı, öfke, adalet, mutluluk, insanlık, sinirli, bilgi, günah, keder, sevinç, rüya, şaşkın, umut, anlayış, saygı, akıl, şüphe, zeka, nefret, korku, vicdan, hayal, gurur, melek, güven, kültür, eğlence, bela.
En iyi videolarımızla ÇO Sanal Sınıf uygulamasında ve etkinlikburada.com'dayız. Ziyaret etmeyi ve indirmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.